Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün canım annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun sevgili arkadaşlarım. Hepinizin ellerinden öpüyorum inşallah. Tabii ki anne olmayı bekleyenler, Allah inşallah tez zamanda sizi muradınıza kavuştursun. Hazır ve nazırda olan, hamile olan annelerimizin de şimdiden Anneler Günü'nü kutluyorum cani gönülden. Allah bütün yaptığınız duaları hepsini kabul etsin. İnşallah seneye de görmeyi nasip etsin sevgili arkadaşlarım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum sevgili dostlar. Bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı, detaylı olarak neler çıkacak? Sizler adına niyet ettim, kapattım. Abonelerime, takipçilerime özel niyet alıyorum sevgili arkadaşlarım. Eğer abone olmadıysanız lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Kolektif bir açılım olacak. İzleyene özel genel ayrıntılı detaylı kahve falı. Lütfen falınızı bütünüyle hayrınıza kabul edin sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen falınızı açıyoruz. Şöyle göstereyim. Şu fincanınızın içi şöyle sizler de görün. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Şimdi falınızda hemen üst köşede tam ağız kısmında ilk baktığımda küçük mumlar belirmiş. Bu görüntü ruhunuza iyi gelecek, sizi fazlasıyla tatmin edecek sürprizler olacağını işaret ediyor sevgili arkadaşlarım. Bir kere sevindirici bir hediye alabilirsiniz. Mumun yanında beliren çiçek bu hediyenin romantik bir şekilde size verileceğini aslında gösteriyor. Şöyle baktığımızda bakın, açık alınlı, uzun boylu bir kişi var etrafınızda. Bu kişi ufak tefek, bugün de olsa, bu önümüzdeki hafta da olsa bu kişiyle bir gerginlik yaşayacaksınız. Ve bu kişinin adında ya da soyadında L harfi belirmiş. Lüleburgaz'ın L'si sevgili arkadaşlarım. Şimdi eşinizle bu dönemde sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bir günde bu sıkıntılar gidiyor, 10 gün sürüyor. Bir gün iyisiniz, 10 gün kötüsünüz. Fakat eşinizin sizden bir adım beklediğini hissediyorum arkadaşlar. Aranız birazcık limoni çıkmış. Bu konuda size destek olamamış. Bir konu var ki size destek olamamış. Resmen sizden sanki sinyal bekliyor gibi. Telvelerinizde beliren arkadaşlarım 3 rakamı. Şu sıralar canınızı sıkan bir olay olduğunu seziyorum. Bu konunun çözüme kavuşacak mı, kavuşmayacak mı diye çok düşünüyorsunuz. Bence çözüm yolu bulacaksınız. Ve bunun için de bir hafta var. Tabii ki bu hatanın telafisi olacak mı? Kesinlikle olacak. Adında ya da soyadında M harfi olan kişi size kendini affettirecek sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda Sevdiğiniz kişiye bir konuda haksızlık etmişsiniz, haksızlık yapmışsınız. Bu erkek arkadaşınız ya da artık ilişkiniz, nişanlı mısınız, sevgili misiniz bilemiyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyor bir kere. Gelecek planlarında sizi de dahil ediyor. Yani hani ilerisi için bir evlilik olacaksa da bunu sizinle olmasını çok arzu ediyor, istiyor ve bununla da ilgili bazı planları var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sadece hayal kırıklığı yaşamamak için maddi açıdan rahatlamak istiyor. Biraz sanki baskı olmuş bu kişinin üzerinde, öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bir dostunuz hakkında konuşarak onu gereksiz yere üzüyor olabilirsiniz. Bundan kesinlikle vazgeçmelisiniz. İçinde 5 rakamı bulunan bir tarihte kan bağınız olan birisiyle, ben yaşça sizden küçük olduğunu düşünüyorum. O kişiden duyacaklarınız size mutluluk gözyaşları dökmenize sebep olacak. Yani ayın 5'i olur, 15'i olur, 15 Mayıs olur, 25 Mayıs olur ya da 5 Haziran'a kadar bu kişiyle konuşup mutluluk gözyaşı dökeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda fincanınızda yan yana beliren güvercin ve yan tarafında hemen bavul figürleri çıkmış arkadaşlar. Bu semboller duruma bağlı olarak kısa süreli bir yolculuk yapmak istediğinizi, fakat ne kadar çok yapmak isteseniz de malum durumlardan dolayı ertelediğinizi, fakat sizin için dua eden biraz kilolu bir topluca bir kadın var arkadaşlar. Onun duaları sayesinde inanın korunuyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Şimdi boşanmış olan arkadaşlarım, aslında neden bunu söyledim? Sanki iki el birbirinden çok uzaklaşmış ve bu iki elin ortasında resmen bir çimento dökülmüş de resmen taş olmuş, kalıp olmuş gibi geldi. Şöyle söyleyeyim. Hayal kırıklıkları fazlasıyla yaşamışsınız. Çok kısa sürede biten bir ilişki olmuş. Güvenmişsiniz, değer vermişsiniz. Üzülen yine siz olmuşsunuz. Yarı yolda bırakılmışsınız. Eski eşiniz tarafından intikam ayları geliyor arkadaşlar. Aşka duyduğunuz güveni sarsmış o kişi. Ama siz bu aşka duyduğunuz güveni tekrar kazanacaksınız. Ama intikam ayları geliyorum dediğim, sizin de muhakkak ki o kişi için yapacağınız bir plan var. Bunu hiç aklınızdan çıkartmayın. Hemen bu tarafa döndüğümüzde çok yeni bir ilişki ha başladı ha başlayacak. Bugün yarın arkadaşlar. Ruh ikizimi buldum diyebilirsiniz. Ama bu söz çok büyük bir sözdür ve sizi o kişi yanıltabilir. Eğer o kişiyle olduğunuz zaman sevgili arkadaşlar, Şimdi burada beliren 40 ayak sevgili arkadaşlarım. Aslına bakarsanız çok değişik bir figür. Hiç beklemediğiniz bir ziyaretçiniz olacak önümüzdeki günlerde. Şaşıracak mısınız? Evet. Bence eskiye dayalı bir kişi. Yani evet, siz bu kişiyi tanıyordunuz ama eskide bırakmışsınız. Ama eskiler tekrar bu arada gündemde olacağı için sevgili arkadaşlarım ve bu kişiyle bir karşılaşmanız olacak. Eskiye dayalı ve bu kişinin isminde Z ya da U harfi olduğunu düşünüyorum burada gördüğüm kadarıyla. Çok büyük, büyük bir kısmetin üstüne oturmuşsunuz arkadaşlar. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Elinizdeki şu an itibariyle hangi fırsat varsa, ne olursa olsun, bir paradır ya da başka bir şeydir arkadaşlarım. Bunu çok iyi bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Size verilen işi kusursuz yapacaksınız. İlla ki bunu çalışma anlamında düşünmeyin. Elinize ne gelirse gelsin, size hangi fırsat sunulursa sunulsun. Bunu muhakkak çok iyi değerlendireceksiniz. Bakın burada iki rakamı belirdi. İki vade içinde hayatınızda şu anda gündeminizde olan çok olumlu bir olaya imza atacaksınız. Yani bunu olduktan sonra şükürler olsun diyeceksiniz. Yani 2 hafta olabilir, 2 gün, 2 saat olabilir. Yine de şükretmenizi sağlayacak sevgili arkadaşlarım. Bir kere aklınızdaki olan kişiyle aranızdaki bağın çok kuvvetli olduğunu hissediyorum. Karşı tarafın bir takım sorumlulukları var. Aşktaki zaman kaybınız gerçekten de eskisinden daha çok. Belki daha önce böyle bir aşk yaşayabilirdiniz. Belki kendinizi geriye çektiniz. Bu bir zaman kaybı olarak buraya yansımış sevgili arkadaşlarım. Birçok durum çok yavaş ilerliyor hayatınızda. Yani bu aşktan olsun ya da başka konularla olsun. Ben iyi enerjilerimin hepsini size göndermek istiyorum. Şu anda iyi bir enerjide olmadığınızı ya da negatif enerjilerin gün geçtikçe etrafınızı sardığını düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim. 2 yıldır, 2-2,5 yıldır bebeği olmayan arkadaşlarım, bir bebek sahibi olmaya niyet eden, bunun için bir yola giren arkadaşlarım, şöyle söyleyeyim. Yani ben bunun birkaç tane burcu kapsadığını düşünüyorum. Ani olabilecek olan bir şey. Mesela bunların başında bir tane kova geliyor arkadaşlar. Kova burcu arkadaşlarım. Bu sizin bu ayda ya da önümüzdeki aylarda böyle bir bebek haberi almanız çok mümkün. Bir çifte kutlama yaşayacaksınız çünkü. Ben Mayıs ayının sonunda bu haberi sevgili Kova burcu kadınlarının alacağını düşünüyorum. Tabii ki burada hissettiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla. Şimdi sanki elinize kağıtları alıp yırtıp yırtıp atıyorsunuz.
İki kişi bir konuşma yapacaksınız ve karşınızdaki kişinin adında ya da soyadında S ya da İ harfi var sevgili arkadaşlarım. Bu tamamen işle alakalı olacak. Ya ortak bir iş ya da gerçekten aynı iş yerinde çalıştığınız bir konuya dahil olacak olan birisi. Ama bu kağıtları yırtıp yırtıp atmanız artık çok sıkıldığınıza ve bu düzenin gerçekten değişmesi gerektiğine inanıyorsunuz. Mayıs'ın sonunda borçlarınız var, evet, sıkıntılarınız var. Mayıs ayı sonu gibi bunların bir tanesini ferahlatıyorsunuz Allah'ın izniyle. Şimdi sizden bilmediğiniz bir konu saklanıyor. Bu konu gündeme gelecek. Siz böyle hani o samanlıkta iğne arar gibi deşeceksiniz arkadaşlar. Birazcık sinirler gerilebilir bu süreçte. Ama istediğinizi öğrenecek misiniz? Kesinlikle istediğinizi öğreneceksiniz sevgili arkadaşlarım. Sağlığınızla alakalı baktığımda sanki böyle aynaya kendinize bakıyorsunuz ve aynaya baktığınızda kendinizi beğenmiyor musunuz gibi. Cilt sorunları, sıkıntıları bu süreçte yaşayabilirsiniz arkadaşlarım. Migren ağrıları bunlar olabilir. Bunlar da şöyle söyleyeyim, kısa bir süre içinde yani Mayıs'ın 18'inden sonra gündemde olmayacak. Sadece Mayıs'ın 18'ine kadar cilt problemleri ya da baş ağrıları, migren ağrısı çekebilirsiniz. Ondan sonrası ferah diye düşünüyorum sağlıkla alakalı. Şimdi eski partneriniz çok korkuyor. Aynı şeyleri yaşamaktan, erkek olun şu anda beni izleyen, kadın olun hiç fark etmez. Elinde bir şey var ve bunu size vermek istiyor. Ya konuştuğunuz gün ya da siz eve vardıktan sonra arkanızdan gelebilecek olan bir şey, verilecek bir şey arkadaşlar. Ya kendi eliyle verecek ama kendi size çekinip belki veremeyebilir ama ondan sonra size muhakkak ulaştıracak. Şimdi sorumluluklarınız var, iş hayatında var, aile hayatınızda sorumluluklarınız var. Artık bir rahatlayıp şöyle köşeye çekip biraz dinlenmek istiyorsunuz. Ve bu Mayıs'ın yarısından itibaren arkadaşlarım bunun fazlasıyla hepsini yakalayacaksınız. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şöyle göstereyim. Bu da tabağımız. Fillere bak. Küçük küçük fil. O kadar aslında size küçük gibi görünen, nasibi küçük dersiniz. Ellemek istemezsiniz. Aman benim küçük şeylerle işim yok dersiniz ama o küçükler birikir, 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 kocaman bir fil haline dönüşür. Hanenin içinde ve dışında bol bol küçük filler var arkadaşlar. Ne olursa olsun hayata karamsar bakmayı lütfen bırakın. Pozitif enerjilerle devam edin. Yani şu anki yaşadığınız sıkıntıları inanın belki 15 gün sonra hiç hatırlamayacaksınız. Ya da hatırlamak istemeyeceksiniz. O yüzden şu tarafa döndüğüm zaman burada Ay bir kişiyi hiç mi zıttınız almaz ya? Bir kişiyi gerçekten zıttınız almıyor. Ne konuşmaktan keyif alıyorsunuz, ne onu görmekten keyif alıyorsunuz. Baştan sona sevgili arkadaşlarım bu kişiyi görmekten son derece rahatsızsınız. Ama bu kişi kendini size hep hissettiriyor. Ben varım diyor, ben buradayım diyor. Beni öyle ya da böyle bir şekilde hissedeceksin diyor. Ama siz de hiç bu kişiden iyi elektrik alamıyorsunuz. Ama siz böyle hissettiğiniz andan itibaren bu kişi sizin etrafınızda daha çok dolaşmaya başlıyor. Ve siz bunun altındaki şeyi öğrenmek istiyorsunuz. Bugün yarın da öğreneceksiniz sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.